Şimdi geldik zurnanın zart dediği yere. Sen manyak mısın? Sen köpek olarak kaç yaşındasın? Yine bu benzetmeyi kim yaptı? Hiçbir fikrim yok. Yani burada acıklı hikaye Ağustos böceğininki aslında. O karınca orada.
Bir insan yılı 7 köpek yılıdır.
Ya bunda benim hep, ben mesela hani köpekleri çok severim. Hep de bir köpeğim oldu falan hayatımda hala var ama bu da bana acayip palavra geliyordu her zaman. Bu nasıl hesaplanmış? Neden bu kadar düz? İşte metabolizması hep mi onun böyle bu şekilde falan, hani hep çarpı 7 çarpı 7 çok kolaycı bir hesaplama geliyordu bana ki öyle değilmiş bu. Doğrusunu sen söyle, senden duyalım.
Bir insan yılı 7 köpek yılıdır. Değil tabii ki.
Değil. Ya onun bir hesaplama yöntemi var.
Tamam.
Çünkü köpekler galiba ilk 2 senelerini çok daha hızlı yaşıyorlar. İnsanlara bir 21 senesine eşit gibi bir hesabı vardı.
Genel fikir birliği köpeklerin insanlardan daha hızlı olgunlaştığı, yalnızca 2 yılda 21 yıla eşdeğer olduğu ve daha sonra yaşlanmanın yılda yaklaşık 4 insan yılına kadar yavaşladığı yönünde. Hatta köpeğe fısıldayan Cesar Millan'ın sitesinde köpeğinizin insan yaşı eşdeğerini hesaplamak için şöyle bir yol öneriliyor. Köpeğinizin yaşından 2 çıkarın, 4 ile çarpın ve 21 ekleyin.
Çok mantıklı geldi bu bana. Yani o ilk başlarda gerçekten köpeklerin çok daha hızlı, nasıl diyeyim, daha yıpratıcı belki, ne bileyim, daha hızlı büyümeleri, daha sonra onun bir rayına oturması falan. Bu belli ki o çarpı 7'den daha bilimsel. Ama şunu yapabilir miyim bilmiyorum yani. Mesela sokakta başka bir köpeği olan biriyle konuşurken kaç yaşında 7, ha 4, 28'miş sizinki. <laughs> Muhabbeti şimdi hani bunu bu hesaplamaya girer miyim yoksa gene 7 ile çarpıp geçer miyim? Herhalde 7 ile çarpıp geçerim. Çok konuşmayı seven bir insan değilim çünkü.
Formülü vermek nasıl peki? Yani x eksi 2 parantezinde 4 <laughs> artı 21 falan.
Bu formülü vermek mi? <laughs>
<laughs> 4x eksi.
Dalga geçtiğimi zannedebilirler. Uzun uzun açıklamam lazım. Ona zahmete de hiç giremem. Bence bu yanlış, yanlış olarak devam edecek insanlık tarihinde ya.
Evet abi. Belki de bunu yani birileri çıkıp anlatmıştır abi.
Zor çünkü ya. Bak ben de üşendim.
Doğrusu bu, formülü bu. Ya boş ver çarp 7 ile geç denmiş de olabilir.
Çarp 7 ile geçsin ya. Ya ama gene de insan yaşıyla hesaplamak bence yanlış yani. Çünkü her türün bütün özellikleri farklı, yaşam süreleri farklı falan. Ha bir de günümüz köpeklerin genetiğiyle oynananları falan var bir şey yapılırken falan değil mi? Farklı yollara götürülenleri, üretilenleri var yani. Niye gülüyorsun ya?
<laughs> Günümüz köpekleri dedin ya, çok komik. Günümüz köpekleri <laughs> bazıları geç.
Ya hayır, alınıp satılan köpekler yani. Hani insanların hobi için şey, laboratuvar köpekleri yani.
Anladım anladım.
Öyle söylemek istemedim.
Organik olmayan köpekler.
Hı, evet yani inorganik köpeklerin diyelim. Oldu mu şu anda? Hani inorganik köpeklerin.
Benim hoşuma gitti. <laughs>
<laughs> Yani o kendi bir tür olduğu için o kaç yaşında? 2 yaşında falan o şekilde değerlen. İlla bir şeyi insana endekslemek tamamen bir insan kibrinden kaynaklanan bir davranış yani. Buyur yani.
Tam, evet abi, tam ben diyecektim yani.
Böyle özetleyebilirim düşüncemi. Tamamen yani insana eşit diyelim. Çünkü şaşmaz değer insandır diyoruz. Yani oradan yola çıkıp insan olarak kaç yaşındasın? Sen manyak mısın? Sen köpek olarak kaç yaşındasın? Hiç öyle düşünüyor musun? Mal yani. Pardon.
Ya yanlış mı? O zaman hani hadi hepimiz de mesela sığır olarak hesaplayalım.
Katılıyorum.
Kaç yaşımızdayız? Bazılarını hesaplayabilirim mesela sığır olarak kaç yaşında olduğunu. Gerek yok buna ya. Bir köpek kaç yaşındaysa o yaşında.
Abi deniz anasına geçiyorum ben. Biraz daha en azından derinlikler, böyle okyanus falan canlansın.
Tabii lütfen, lütfen.
İdrar, <laughs> okyanus deyip idrar diye başlamam. İdrar denizanası sokmasını hafifletir.
Yaptın mı hiç bunu? Deniz anası <laughs> Deniz anası yaptın mı hiç?
Hangisine? <laughs> Yok deniz...
Deniz anasının çarptığı bir yere, birisine, üstüne işedin mi hiç?
Yok.
İşettin mi üstüne?
Hayır.
Gerçekten mi?
Hayır.
Hoşuna gitti mi sonra onu soracaktım.
<laughs> Deniz anası yoktu diye işin içinde desem mi?
Ama bu yapılıyor ya. Ya ben böyle bir şey...
<laughs> Şaka şaka.
<laughs>
Beyazıt Öztürk. Öyle bir efsane var. <laughs> Üzerime yap falan.
Evet, onu çok çarpıyor da bir şey sokuyor demek ya. Ya ben bu deniz anası ve işeme olayını bir yerden hatırlıyorum şimdi. Çocukluğumun karanlık sayfalarından. Böyle bir şey benim başıma gelmiş ve işemiş olabilirim.
Kendi kendine mi?
Olmayabilirim. Ama bu bilmiyorum yani <laughs> böyle bir gerçeklik var. Çünkü işte yok amonyak, yok işte silik falan onu temizler bilmem ne falan. Böyle inanılmaz bir yaygın inanış var. Bunu zevke çevirenler var. Ailesi yuvası yıkılanlar var. Ama şey yani böyle bir şey yok. Daha çok tahriş ediyor halbuki. O yüzden yapma böyle bir şey. Ama nedir deniz anasına karşı yapılması gereken şey?
Etkileşimi. Hemen söylüyorum abi. Ciltte bıraktığı toksin salgılayan organelleri etkisiz hale getirmek için iğneyi önce deniz suyuyla sonra sirkeyle veya karbonat ve deniz suyundan yapılmış bir macunla yıkamak en doğrusu diyor.
Soktuğu yeri değil mi? İğneyi dedin çünkü.
İğneyi dediği deniz analarının iğnesi de mi var mesela?
Ha. Galiba iğneyle çarpıyor zaten. Ama iğneyi çıkartıp iğneyi mi yıkayacağız öyle?
Ha.
Yani, <laughs> öyle iğneyi çünkü diyorsun.
<laughs> İğneyi yıka geri tak falan.
<laughs> Geri tak iğneyi.
Ben hiç iğne bıraktığını...
Çarptığı yer herhalde öyle yapın diyor. Evet.
Okey.
Ama o deniz suyunu evet ben duymuştum. Deniz suyu, ilk önce deniz suyu vurun diye.
Evet, deniz suyuyla sonra sirkeyle veya karbonat ve deniz suyu diyor.
Ya.
Yani böyle bir macun oluşuyor söylendiği kadarıyla.
Belki de, belki de. İşemeyin yeter ya.
<laughs> İşemeyi de ne yapıyorsanız yapın değil mi?
Ne yapıyorsunuz yapın aynen.
Tüm canlılar ölümlüdür.
İşte hazır mısın? Her şeyin son bulacağı nokta. Değildir. Yani bunu bütün birçok şeye karşı geliyoruz. Buna değildir diyerek ama bunu biz söylemiyoruz. Bilim söylüyormuş. Ölümsüz bir canlı da var yani. Ölümü tatmayan bir nefis var orada. Enteresan. Buyur. Kimmiş? Dinleyelim.
Akdeniz ve Japonya sularında yaşayan Turritopsis dohrnii isimli ölümsüz denizanası anlamına geliyor yani.
Kendini yeniliyormuş hayvan ya.
Evet, öyleymiş. Deniz analarının son yaşam evresi olan Medusa evresine ulaştıktan sonra deniz analarının yaşam döngüsündeki ilk aşama olan polip formuna geri dönebilir ve bu süreç sonsuza kadar devam edebilir. Bu sayede biyolojik olarak ölümsüz oluyor. Yine de doğada başlarına farklı tehlikeler geldiği için çoğu ölmektedir elbette ama
Ya tabii o başka ama ecel yok hayvanda. Çok enteresan bir şey değil mi ya?
eceli sonsuz bir döngü belki yani.
Sonsuz. Acaba bunu keyfen mi yapıyor? Hani yapmamayı da seçebiliyorlar mı? İntihar ediyorlar mı yani acaba?
Bence seçemiyordur ya. Kim sonsuza kadar yaşamak ister?
Seçemiyorlar değil mi?
Büyük bir lanet değil mi yani?
Ama zaten beyinleri olmadığı için.
Felaket bir şey. İşte seçemiyor.
Ha bir de... <laughs> <laughs> Bu o zaman işin içinde nefs de yok yani burada.
<laughs>
Bu hani dur bir sonsuza kadar yaşayayım diye başlayan bir döngü sayılabilir mi?
Hayır. Yani buna mahkum işte yani. Sonsuza kadar yaşadığım bile farkında değil belki de.
Belki de çok büyük bir günah işledi ve sonsuza kadar yaşamaya mahkum edildi falan.
Sadece. Belki de cehennem orası. Cehennem o. Al tartışalım.
Hadi bakalım.
Tabii yani sonsuza kadar yaşama gibi bir opsiyonumuz, seçeneğimiz olsa sunulsaydı bize seçer miydik acaba? Bu da tartışılacak bir şey.
Bazı kaçıklar seçerdi bence.
Seçerdi ya. Seçerdi ama sonra pişmanlık duyarlardı bence.
Muhtemelen. Aslında şu an söyleyeceğim cümle biraz utanarak söyleyeceğim bunu. Çünkü daha birkaç gün önce ofiste bunu örnek vererek bir anlatım yaptım. Yani anlatımımı güçlendirdim ama yanlış bir şeyle güçlendirmişim.
Bayağı demagoji yap yani.
Kimse de bunu bozmadı ama bence onlar da utanmalı. Kurbağayı yavaş yavaş ısıtılan bir suda kaynatırsan kaçmaz ve ölür.
Ya şimdi bunda benim de bayağı bir fark etmediğim gerçek şu. Şimdi bir kurbağayı mesela diyelim ki sallıyorum 35 derecelik bir suyun içerisine ya da 30 derecelik bir suyun içine koyduk. Kurbağa ve çok yavaş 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 ısıtacağız. Kurbağanın o suyun içerisinde uzun süre usluca nasıl durmasını bekliyoruz zaten biz. Nasıl inandık buna yani? Nasıl zıplamaz o kurbağa? Kurbağa sürekli zıplayan bir canlı. Başında dikiliyorsun kurbağanın. Tencerede hayvan. Kendi doğal ortamı değil. Kurbağa oradan nasıl zıplamaz? Nasıl durur ki zaten? Nasıl kandırıyorsun kurbağayı? Ne telkinde bulunuyorsun? Zaten kaçar. Öteki türlü de denenmiş bu. Yine bazı bilim adamları, insanları bunu denemişler. Ve bir tanesi ısrarla bu oluyor demiş. Şu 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 işte atıyorum dakikada şu kadar derece arttırırsan, saatte şu kadar arttırırsan çok küçük birimler kurbağa kaçmıyor demiş. Ama sonra başka bilim adamları ispatlamışlar ki senin bu hesaplamalarına göre kurbağayı ilk koyduğun suyun sıcaklığı 80 küsür santigrat derece olmalı. Daha ilk koyduğunda kaçar zaten diyorlar. O da yanlış çıkıyor yani. Yine bu benzetmeyi kim yaptı? Hiçbir fikrim yok.
Bu yani yine halkın genel bir değişime karşı çok hızlı bir değişime direnmesi ama yavaş yavaş empoze edilen değişikliklerin kimse tarafından fark edilmemesine selam çakan bir.
Evet. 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 Doğru değil ama aslında güzel bir şey. Yani toplumsal anlamda karşılığı var. Kurbağa alemi anlamında bir karşılığı yok.
Hayvanlar bir itiraz edemiyorlar ya, biz gerçekten
Ya yazık ya. Vallahi bütün şeylerimizi, primlerimizi onların üzerine kasıyoruz.
ayıp, ayıp yani. Kurbağa kaç derecede kaynar gibi bir şey var mı peki yani?
<laughs> Onu araştırmadım ya.
<laughs> Hani
Çünkü kaçıyormuş zaten. Ya. O yüzden kaynatamayacağım için.
kaçta kaçıyor? Bak bu burada mesela yıllar yuvarlak değil. 1869 yılında yapılmış bir deney.
<laughs> Güzel, inandırıcı.
Ruhun yerine dair deneyler sırasında Alman psikolog Friedrich Goltz beyni alınmış bir kurbağanın yavaşça ısıtılan suda kaldığını fakat sağlıklı kurbağaların kaçmayı denediklerini gözlemlemiş.
Tamam, beyni alınmış zaten durur yani.
Bu zaten
Hani ne yaparsan yap durur muhtemelen o.
yani bu kurbağalara özgü bir şey değil yani.
Beyin yok ki o sırada.
Kimin beynini alırsan al durur muhtemelen.
Değil. Yani tabii bizim toplumumuzda da çok fazla var zaten yani. <laughs> Kurbağaya gitmeye gerek yok yani.
Peki <laughs> Vahiy Kılıçarslan hakkında ne düşünüyorsun?
Onun bedeni alınmıştı bence ya.
<laughs>
<laughs> Çünkü başka türlü açıklayamam.
Ben çocukluğumdan hatırlıyorum yani o da canlı yayınlara çıkıp canlı yayın boyunca böyle dururdu.
Ya durmasıyla bir insan başka bir dünyada var mı böyle ünlü olan bir insan? Hareketsiz durmasıyla programlara gidip duran falan.
Ben hiç görmedim. Sokaklarda gördüm yani böyle yurt içinde de yurt dışında da yani durarak böyle.
Evet.
Ama onlar bile arada hareket ediyor, şapkayı uzatıyor falan.
Ama o kadar. Ediyorlar orada bir ama bir de aynen bir şey var orada. Bir mizan bir şey var ha anlattı. Vahiy Kılıçarslan sadece duruyordu yani. Bu ne kadar nasıl bir şeytan tüyü varmış adamda ya. Hayatını böyle idame ettirdi ya. İnsanlar hani <laughs> hiç durmuyorlar hayatlarını sürdürebilmek için. O sadece durdu.
Bilmiyorum, İbo Show efekti de denilebilir mi buna? İlk orada mı çıkmıştı?
Olabilir, olabilir. Bunu araştırabiliriz İbo Show efektini.
Saçmalıkları.
Güzel bir başlık olur.
Develer hörgüçlerinde su depolar.
Evet, su depolamıyorlar, yağ depoluyorlar enerji ihtiyaçlarını karşılamak için. Suyu da vücutlarına depoluyorlar bildiğim kadarıyla. Yani evet, su depolamasından çok daha zaten evrim genellikle doğru kararı veriyor. Yani su depolamasından çok daha evla yani çünkü enerjiye daha çok ihtiyaç duyuyorlar. Bir de uzun süre susuz kalabiliyorlar zaten bildiğim kadarıyla.
Evet, bu suyu o hörgüçte tutmaları çok bana da ilk duyduğumda mantıklı gelmişti. O doğru kabul edilmesi genelde şeyden herhalde. Çok sıcak yerlerde yaşıyorlar ya.
Bir yerinde saklıyor olması lazım bu suyu hayvan.
<laughs> Yani nasıl öyle yani günlerce çünkü susuz, hatta aylarca mı bilmiyorum.
<laughs> Nereye soktu? Ha.
Yine uyduruyorum galiba.
Ben de bilmiyorum şu an yani yalan olmasın ama çok uzun süre susuz kalıyorlar.
Tamam. Yani hörgücü de görünce mantıklı geliyor.
Direkt suyu yapıştırıyoruz oraya tabii. Ben de öyle düşünüyordum.
Burada ayrıca Matta, Markos ve Luka İncil'lerinin zengin birinin cennete gitmesi bir devenin iğne deliğinden geçmesinden daha zordur şeklinde bir meşhur sözü barındırdığı söyleniyor.
Hı hı.
Ama bunun da muhtemelen yanlış bir çeviri olduğu.
İki kelimenin o karıştığı şeyde Gamya ile Gamta galiba değil mi?
Benzerliği, evet. Evet, Gamya deve anlamına geliyormuş. Gamta Aramca'da kalın halat anlamına geliyormuş. Ama buradaki esas mesele bu mu? Yoksa Barnabas İncil'inde ne yazıyor falan.
Bir de Barnabas'a bakalım. <laughs>
Doğrusu onun olduğu.
O da kitap yazmış doğru bilinen yanlışlar.
Karınca çalışkanken Ağustos böceği tembeldir.
Ha. Şimdi geldik zurnanın zart dediği yere. La Fontaine'in miydi bu karınca ile Ağustos böceğini? Genellikle fable'lar onda. Bu da onun galiba. Şimdi bana da hepimize çocukluğumuzda anlatılan bir hikaye, bir fable bu değil mi? İşte karınca bütün yaz çalışıyor, didiniyor falan. Güneşin altında sırılsıklam terliyor hayvan. Sürekli çalışıyor. Ağustos böceği de şarkı söylüyor, türkü söylüyor. Elinde gitar tıngır tıngır takılıyor, dalga geçiyor bununla. Sonra kış geliyor. Ağustos böceği sersefil karıncanın kapısına gidiyor. Açlıktan iki lokma bir şey istiyor. Karınca da artık ne cevap veriyorsa ama ya şimdi çocuklara çalışkanlığı övmek için, çalışkan olmaları gerektiğini anlatmak için başka bir canlıyı gömmeye gerek yok. Kıyas kültürünü, o kıyası zihne sokmaya gerek yok. Bu fabullarda falan hep böyle çünkü mesela. Bir çok güzel vardır, bir tarafta da bir çirkin vardır. Bir böyle hızlı koşan, şımarık, kibirli tavşan vardır. Diğer tarafta böyle ağır aksak giden ama yarışı sonunda kazanan kaplumbağa vardır. Yani bir olumluyu gösterirken ötekini olumsuzlamaya gerek yok. Belki tamamen çocukken zihin böyle çalışıyor, daha çabuk böyle öğreniyoruz ama bunu farklı şekillerde yapabiliriz. Ben bakış açım çok farklı bu fabullara falan karşı. Burada da Ağustos böceğinin meselesi sürekli zırıl zırıl ötmesinin sebebi hayvanın Tembellikten, işte zevkten, neşeden, safadan değil yani. Hayvan çiftleşmek istiyor. <laughs> Çünkü çatlamak üzere. Yani yok olacak. Ve çiftleşmek istiyor. Çiftleştikten sonra da soyu devam edecek ve kendisi ölecek ondan sonra. Yani burada acıklı hikaye Ağustos böceğininki aslında. O karınca orada ordusu için karargaha yemekler götürüyor, darbe planları yapıyor, ev istilası için hayaller kuruyor. İşte şuraya yeni biri taşınmış, bebekli yerde kırıntılar vardır diye oraya saldıracaklar falan. Karınca tamamen teşkilatlanma ve içeriden yapılanma halinde. Bu hayvan sadece güzel nameler eşliğinde etrafa sadece soyunu devam ettirmeye çalışıyor ve hiç kimseye bir zararı yok. Bu çok yanlış bir şey. Lütfen kıyaslardan uzak duralım. Bu işler öyle <laughs> değil, böyle. Yani bu Ağustos böceği hakkı yenilmiş bir canlıdır. Asıl dikkat edilmesi gereken canlılar karıncalardır. Ben karıncalardan artık haz etmiyorum. Küçükken yaşadığımda bir travma vardı. Bir yerden bana üfürülmüş. İşte bir karıncayı sudan kurtaran bir çocuk cennete gitmiş diye ben karıncaları ufak ufak suya atıp sonra sudan kurtar. Hani ilk tarafını Allah görmez, diğer tarafını görür diye. Hani gizlice atıp sanki ben atmamışım gibi şöyle parmağımın ucuyla şöyle suya doğru itip mutfakta sonra böyle göstere göstere bayağı törensel bir biçimde böyle karıncayı alıp hani buraya koyuyordum. <laughs> Zihnimi istilaya uğratmışlar. O yüzden karıncalara dikkat edin, Ağustos böceklerini sevin. Sadece yaşamak istiyorlar.